Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Öğleden sonra <clears throat> öğleden sonra yayılıma başladık gene bir yayılıma. <clears throat> Hava biraz kapalı, puslu. Yağmur çisempesi atıyor arada. Ama Allah'tan hayırlısı başladık. Üç silah, silahşör yine burada. Ah yavrum, muhtarın gerinmeye bakın arkadaşlar. Bugünlerde ben bunları anlayamıyorum. Böyle bir şey yapmaya başladılar arkadaşlar köpekler. Ee, Şile'yi hani koyunu getirdim, bir meraya de aldılar mesela az önce şuradan yoldan. Geldiler buraya doğru, atlaya atlaya gideceğiz şimdi. Şila hemen gelip kendini yere atıyor koyunun önünde. Yerde bir biraz bir anınıyor. Ondan sonra ee, kalkıp koyunun önünden fazla uzaklaşmadan maksimum yüz metreye kadar gidiyor. Koyun arkasından geldiği sürece tabii. Koyun gelmiyorsa onu da yapmıyor da. Şeyde muhtar en önden gidiyor. Daha ileride farkındasınızdır muhtarın. Muhtar en önde. Vurgun da ortalarda kafasına göre böyle bir ayar çekti kendilerine. Lan oğlum sen de. Şu kuzunun annesi şurada. Koça gelmiş tekrar. Şu koçun öbür tarafındaki koyun. Koçtan korkusundan annesine yaklaşamıyor. Kıyamet koparıyor üçkağıtçı. Sürekli bağırıyor. Hey! Eşeksene! Koçta biraz şey yapıyor arkadaşlar. Hani açılıp vurmasa bile burnuyla burnuyla itekliyor, canını yakıyor herhalde. Bu inek gel. Çakır. Bizimkiler de Çakır koymuş adını. Gözleri değişik. Çakır koymuşlar adını. Şurada sürekli onu gözlüyor. Bağırdığı için. Lan oğlum ne oldu? Niye bağırıyorsun? Gel. Gel. Gel buradan gel. Be, gel. Gel. Be. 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 Ha, Muhtar Bey bir şeyin kokusunu aldı arkadaşlar. Pati çekmeye başladı. La tamam oğlum be. Ay ne. Ne geveze oldun be sen. Ne geveze oldun be Çakır. İşin gücün gevezek Çakır.
Hava kapalı diye arkadaşlar fazla uzağa da olmuyorum. Köy yakın, ev yakın. Ev şu altta hemen. <coughs> Yani uzak olmayayım derken küçük o üçkağıtçı damda dursa koçtan annesine yaklaşamayacak, annesine memeyecek. Yine ot mot topluyor yani, otluyor. Ha, git hadi ana yanına git. Git. Teyze yanına git, ana yanına git. Ha. Üçkağıtçı bağırıp duruyor. Onu ıslatıp hasta ederim diye korkuyorum arkadaşlar. Hastalanır diye korkuyorum. O yüzden fazla uzak olmuyorum. Hava yağdığı zaman çevirip hemen getirebileyim diye. Bizim komşuda da var büyük baş şey. Bir beş altı tane de küçük baş var. Bizimkileri gördüler. Köpekleri havlıyorlar. Vurgunun bakışı var. Tam da ne ya. Neyse arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda görüşmek üzere. Allah'ına emanet. Arkadaş tam belalar ya. Lan Vurgun gel buraya gel. Gel bak. Vurgun. Şila koyunun içine gireceğim diye uğraşıyor arkadaşlar. Şila koyunun içine girip kurtulacağım diye uğraşıyor. Vurgun. Bu üçkağıtçı da. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Gelin bakayım. Dur kızım. Dur, dur kızım şöyle dur şöyle. Gel buraya. Sen niye yaramazlık yapıyorsun ha? Ha? Eşek kadar adam oldun yat oraya. Şila bana niyet olsun kızım. Gel Vurgun. Eşek kadar adam oldun. Eşek kadar adam oldun. Hala küçük gölvez gibisin lan. Lan eşek kadar adam oldun lan. Sekiz aya gittik. Yat oraya. Yat oraya. Sıfata bak. Ayısın ya. Oğlum sen nasıl bir ayısın? <laughs> Tanrım gel gel. Gel canım. <laughs> Böyle bir üçkağıtçılığı var arkadaşlar. Na, naz yapıyor. Hayır. Koyunun yanında kö köpeklerle uğraşmak yok. Koyunun yanında yabancı köpek. Bizim köpeklere bir şey yapmak yok. Koyuna saldıran köpek koyuna saldıran oğlum. Üçkağıtçı ya. Bakın yine kalktı şirin oynayacak. Lan oğlum şu köpekleri ezme lan. Vallahi liderine vurgunu götürün bak seni ezerler. Şeyi, bozu. O zaman da seni eziydi. İnek. Oynarken onlarla da oynuyor. Arkadaşlar o oynarken onlar bunu eziyor. Bayağı bir hırpalıyorlar hem de. Ben de ezilmesin diye şey yapıyorum. Yani normalde veya boylu şöyle hizasına gelirsem arkadaşlar sekiz aylık köpeğe göre yani yüksek bir köpek, aşağı yukarı seksen seksen beşleri bulan bir ayı. Kafa yapısı biraz şey ama hala da şeyden vazgeçemedi beyefendi.
Çekirgeden vazgeçemedi. İşi gücü çekirgeyle oynamak. Çekirge gördü, tamam bitti. İşte etlerini şeylerini yiyor. Hala da şey kızım. Kızım, Şilam. Şilam. Ah güzelim benim. Gel. Allah'a şükür hepsinden de memnunum arkadaşlar. Bir tek işte Bozok'la liderin kötü, kötü huyları var. Onlar da ee, bakın şurada yukarıda komşunun küçük çocuklar orada koyun falan gidiyor. Ee, koyunlar var bir beş on tane. Büyük baş falan var. Onların yanında küçük alpalileri var. Muhtar ve muhtardan daha alçak köpekler. Finolar falan var. Ya sırf onlara göre değil. Yani şu benim güttüğüm yerde hiçbir kendilerinden başka hiçbir canlı görmeyecekler. Ya koyun ve şeyden başka, kendilerinden başka canlı görmeyecekler. Ben bozun, bozok şeye mesela büyükbaşı falan koyunla aynı merada gezen büyükbaşa saldırıyor. Emin olun buradan oraya gider onlara saldırır. O köpekleri sıkmayı bırakın, gider onlara saldırırdı. Büyükbaşı bile saldırırdı. Bir de benim köpeklerimde şöyle bir huy var. O huyları da güzel, hoşuma gidiyor arkadaşlar. Özellikle de bu üçkağıtçıyla, şu iki üçkağıtçı da var o. Artık bu, bu av azmanı, bu köpek şey değil. Ee, koyun köpeği değil, çoban köpeği, bir kangal ya da yani kolun yine alışkın bir köpek değil sadece ırsi olarak. Alışkın bir köpek değil sadece burada benim koyunlarımda gördüğü kadarıyla koyuna alışkın bu. Bu üçkağıtçı. Ya buraya. Hey. Suçlu olduğunu biliyor. Seraya giriyor. Bu üçkağıtçı öyle alışkın. Ya bundan şey yapıyor genelde, vurgun yapıyor arkadaşlar. Mesela ben koyun aldım. Getirin buraya koyunu koyayım. Yabancı koyunu şu anda katayım ben burada koyunun içine. Başka bir koyun. üç tane, beş tane, yüz tane hiç fark etmez. Hemen buradaki koyunları ayrılırlar. Bizim, bizim koyunlar kendi koyunumuza dışarıdan gelen koyunu ayrılırlar. Ha şöyle de bir şey var. Damdan beraber çıkarlarsa, damdan beraber çıkarlarsa öyle bir şey yapmazlar. He, ne oldu lan? <laughs> İnek seni. İşin gücün oyun. Buraya ne oldu? Seni yine neye yırttırdın? Yine dalaş etmiş inek. Ya vurgunla oynarken yırttı. Bunun da şu iyi bu sefer batmıyor. Arka ayaklarına karakuşun nerede? Bak oyun yapman. Koyunun yanında oyun yapman diyorum. Koyun ürküdüm inadına yapıyor size. Karakuş tırnağı var arkadaşlar benim köpeklerimin hepsinde. Kimisi şey olarak görüyor onu. Ee, nasıl diyeyim?
Köpeği bir engel, hata olarak görüyordu. O benim hoşuma gidiyor. Ben dediğim gibi köpeğin boyuna, işlevine, güzelliğine bakmıyorum. Ben koyuncuyum arkadaşlar. Ben koyun çobanıyım. Dediğim gibi ee, elli tane koyun doluyor, yirmi tane koyunum doluyor. Değişiyor yani. Benim koyun sayım sabit değil. Hani iki sene üst üste atıyorum yüz koyunla koyun olmuyor bende. Bir sene bakmışsınız yetmiş seksen tane. Bir ay sonra bakmışsınız yirmi yirmi beş tane. Aradan bir zaman daha geçer. Bir bakmışsınız arkadaşlar yüz yüz yirmi tane koyun olur. Yani koyun sayım benim sabit değildir. Alırım, satarım, gülerim. Yani sabit böyle damızlıkların bir tabii buradaki şu andaki koyunların içinde var bir on beş yirmi tane. yirmi tane buradaki koyunların içinde var. Sabit damızlık bıraktım. Ee, bunlardan işte dediğim gibi koyun kattığım zaman benim köpeklerim şey yapıyor, ayırıyor. Diğer bir konu kara, kara kurt. Kimisi kara kurt diyor arkadaşlar, kimisi kara kuş ne diyor. O konuya gelirsek de kimisine göre hata o. Köpeği, köpekte bir hata. Ama ne bileyim benim hoşuma gidiyor. Ben köpeğin boyuna, güzelliğine, dediğim gibi e, cüssesine, gösterişine ben ona bakmıyorum arkadaşlar. Benim köpeğimi köpekler dalasın. Benim köpeklerimi köpekler dalasın. Kaçsın köpeklerden ama benim koyunuma gelecek zarar da. Benim köpeklerim namludan çıkmış kurşun gibi, yani oktan, yaydan çıkmış ok gibi gidiyorsa ben ona bakarım arkadaşlar. Gerisi benim için fasafiso. Ben bunları güzellik yarışına sokacak, ne bileyim bunlarla derece yapıp bunları maç yaptırıp üstlerinden para kazanacak biri değilim. Ben bunların işte böyle koyunumun etrafında, koyunumun içinde koyunuma bakıp şey yapmalarını, koyunu korumalarını, sürüyü korumalarından yanayım ve onda Allah'ıma şükürler olsun dört dörtlük yapıyorlar. Sadece geçen akşam bir başımıza bir olay geldi. Eski e, videolarımda ben ahırımı falan göstermiştim arkadaşlar. Benim ahırım tahtadan. üç buçuk santim tah üç buçuk santimlik tahta biçmiş, biçtirmişim. Onlardan yapmışım ben şeyimi, ah, ahırımı. Ee, geçen akşam biz köpekleri, kardeşim falan buradaydı. Ben köpeklerin hepsini de alıp, beşini de alıp e, şu üste çıktım. Şu üst mahallenin de arkasına gittim. Şurada bir tepe var. Onun arkasında bir mahalle daha var bizim köye ait. Oraya gittim. Orada sevdiğim bir abim vardı. Her akşam onun evine, evinin başına gelip kurtlar oluyormuş. O akşam yine getirdik. Biz köpekleri oraya getirdik.
Herhangi bir aksiyon olmadı. Video çekmedim de. O akşam ee, şeyin yanında, benim ahırın yanında boştu. O akşam ahıra kurt girmeye kalktı arkadaşlar benim. Ha şöyle bir şey. Biz köpekleri saldıktan sonra biz köpekleri ormana saldık. Köpekler yarım saat sonra yoktu. Köyden, evden haber geldi. Benim köpekler direkt ben evin yanına gelip girmeye çalışan. Evdekilerin haberi de yok. Girmeye çalışan kurtla boğuşuyorlar. Lider Bozok, Vurgun, Şila, Muhtar. Hep beşi birden dalıyorlar. Ee, kurtlar kaçıyor. Kurt kaçıyor. Hatta onun resimlerini falan atarım. Onunla ilgili de kısa bir video çekerim. Tahta kapıdan, kapının üstünde branda var. Tekrar şey var, tahta var onun üstünde. Ben brandayı ve dıştaki tahtaları kaldırıyorum arkadaşlar yazın havalar ısındı mı. Aşırı sıcak oldu mu. Bu aylarda da Eylül-Ekim aylarında yağmur yağış başlayınca kapıdan ceyran olup koyun üşümesin diye onu tekrar kapatıyorum. Dıştaki tahtaları sökmüş. Aradaki brandayı yırtmış. İçteki tahtaları dişlemeye başlamış, tırnaklamış falan. Girememiş ama içeri. <coughs> Yani <clears throat> oradan biz köpekleri salıp köpekler buraya gelmeseymiş girermiş yani, imkanı yok. İmkanı yok yani, girmemesinin imkanı yok. Girip bizim koyunu mahvederdi yani. Güzelce karnını doyururdu ya da sıkıp sıkıp bırakır. Bir tanesini alıp giderdi. Kızım yine yukarı yukarı dönüyorsunuz. Erkenden nereye gideceksiniz? Hadi dön aşağı. Bunlar da pek vukuat olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bir şey gelmez bunlara. Ancak şu dereyi aşağıya geçtiğim zaman öbür tarafa, o tarafa doğru, bu çocukların olduğu yerde de olmaz. O tarafa doğru geçtiğim zaman bir şey olma ihtimali yüksek. Domuz, keçi, ayı, kurt, tilki, onlardan her şey çıkabilir, denk gelebilir. Ama dediğim gibi hava kapalı, rüzgar esip duruyor. Bunlar da şu küçük bizim çakır için koyunu mecbur buralarda yayacağız. Buralarda güzel yeşil. Maşallah otluyor da koyunlar. Ee, fazla bir ileri gitmeyeceğiz. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar.